Olay Sapanca ilçesinin Kırkpınar Mahallesi Bağdat Caddesi üzerindeki boş arazide meydana geldi. Edinilen bilgiye göre arazide gezen köpeğinin kesik bir ayak bulduğunu fark eden uzman psikolog Zeynep Serbes durumu polis ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri sabah saatlerinde alanın ortasında çöp poşetine konulan biri kadın, biri erkek olmak üzere iki kişinin cesedini buldu. Kesici bir aletle parçalara ayrıldığı tespit edilen cesetler incelenmek üzere Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Korucuk kampüsünde bulunan otopsi merkezine gönderildi. Polis olayla ilgili soruşturma başlatırken cesetlerin bulunmasında büyük rol oynayan köpeklerin sahibi Zeynep Serbes o anları anlattı.
Sabah komşumuzun fark etmesiyle direkt zaten e, emniyeti arayarak haber verdik. Hani farklı bir çeşit, bu değişik bir kemik olarak. Çünkü hep kemik falan yiyorlar biliyoruz. Bunu görmemiştik daha önce, farklı diye. Ondan sonra onların gelmelerinin üzerine de onlar da bu kadar büyük bir olay beklemiyorlardı büyük ihtimalle. Kokunun üzerine zaten polis ekipleriyle birlikte buldular. Yani biraz uzun sürdü ama işte olay yeri incelemeyi falan beklediler. Ondan devamında ise yani bir kadın bir erkek cesedi parçalanmış bir şekilde bulmuş, bulduklarını söylediler. Hakkında bir fikrimiz yok ama yani buralı olduklarını pek düşünmüyoruz açıkçası. Çünkü çok yol kenarı bir yerde ve çok derine gömülmemiş bir şekilde bulduklarını duyduk.
Cesetler bulunmadan önce de bölgeden kötü kokuların geldiğini ifade eden Serbes, "Ben arkadaşımla da yürüyüş yapıyordum. Çok pis bir koku geliyordu. Buralarda kediler vardı ve onların öldüğünü, bu sebeple de kötü kokunun geldiğini düşündük” dedi.
Hani çok fazla değişik bir koku geliyordu. Bu ara, bu sıralarda da çok kedi falan oluyordu. Dedik acaba kediler öldü mü diye düşündük. Çünkü böyle bir şey aklımıza gelmedi. Ama o kadar yoğundu ki koku. Hani zaten amirler de köpekler de o kokuyu aslında takip ederek buldular. Yani şu çöp konteynerlarının arka tarafındaki arsada iki tane çöp poşetinin içerisinde gömülü bir şekilde bulduklarını söylediler. Çok da fazla bilgi vermediler açıkçası.